Sevgilim, öyle naif, öyle masumsun ki. Utanmasam ağlayacağım.
Yaptığı onca ayıptan utanmıyor da ağlamaktan utanıyor haspam. Bu Handan'ın her şeyi sahte Maksude.
Nigar Hanımcığım, nasıl buldunuz? Melek gibi olmadı mı?
Hı. Melek. Kanatlı melek. Ya sabır yarabbim. Hadi Maksude gel. Biz mutfağa bakalım.
Matmazel, siz çıkabilirsiniz. Dilruba üzerini değiştirecek.
Ismarladığınız mücevher geldi Dilruba Hanım.
Sağ ol Aslan.
Ne ısmarladın canım?
Maksude'nin doğum günü için bir bileklik ısmarlamıştım.
Kel şans. Bunu neden daha önce söylemedin canım? Bu bizim barış tesis etmemiz için mükemmel bir fırsat.
Hediyesini aldım işte.
Yetmez. Daha fazlasını yapmalıyız. Bakma öyle. Nigar ve Maksude'yi yeniden kazanmazsak bize bu evde huzur yok kızım.
Adem'le evleniyorum ya işte, daha ne yapayım?
Sanki lütfediyorsun.
Bana sordunuz mu anne? Galip Bey kapımıza geldi, siz ikiniz bir karar verdiniz, benim ölüm fermanımı imzaladınız.
Şu sözlere bak. Sanki sana işkence yapıyoruz. Alelade bir kızla evlenen Aziz için mi anneciğine bu sözleri söylüyorsun?
Yeter artık, yeter. İstediğiniz her şeyi yapıyorum işte, daha fazlasını istemeyin benden.
Kızım, tamam. Sakin ol. Yeter ki bu düğünü bozacak bir şey yapma. Anneciğin her şeyi halledecek.
İstikbalimiz mi?
Nefret ediyorum senden, keşke ölseydin de gelmeseydin.
Sevgilim, iyi misin?
İyiyim.
Maksudeciğim, doğum günü için bir plan yaptın mı?
Yok, yapmadım. Çocuk muyum Handan Hanım? Ne doğum günü?
Aa, olur mu hiç? Öyle değil mi Galip Beyciğim? İnsan bir kez genç oluyor.
Tabii Handan Hanım.
Ben diyorum ki şöyle tüm eşrafı davet ettiğimiz güzel bir parti yapalım. Muazzam bir ziyafetten sonra misafirlerimizin ve tabii ki Maksudeciğimin dans ettiği güzel bir parti düzenleyelim. Ne dersiniz?
Görgüsüzlük derim. Düğün mü yapıyoruz Maksude'ye ne? Mübalağaya hacet yok. Hem Maksude'ye soralım bakalım istiyor mu böyle bir şey? Hı?
Abla, Handan Hanım nazik bir teklifte bulundu. O kadar.
Demek siz de onaylıyorsunuz Galip Beyciğim.
Olabilir tabii ama bu daveti aile içinde tutarsak daha münasip olur diye düşünüyorum.
Peki öyle yapalım. Hoş ve şık bir yemek.
Tabii tabii iyi olur. Zaten hiç bir arada değiliz.
Abla,
Monsieur Pierre'i de davet edelim.
iyi olur. Sen ne dersin Adem? Monsieur Pierre.
Olur.
Şahane. Ben o zaman hazırlıklarıma başlıyorum.
Anlaşılan kendi doğum günümle ilgili benim bir söz hakkım olmayacak.
Aa, olur mu öyle şey? Neli olsun pastan canım?
<clears throat> Müsaadenizle benim birkaç işim var. Afiyet olsun.
İş mi?
Dükkanda evrak unutmuşum da onları alacağım.
Kolay gelsin.
Kusura bakma tekrar. Afiyet olsun.
Ver elini ellere vur yerlere. Dibi tuttu dibi. Bir işte bensiz becerin anacığım ya.
Şu zavallıcıkların haline bak. Yılan Handan'ın emirlerini yerine getirmek için telef oluyorlar.
Babama da teessüf ederim. Göya benim doğum günüm. İstemiyorum dedim o kadar. Hiç dikkate bile almadı.
Galip Handan'a karşı süt dökmüş kedi gibi. Bizi ne duyan ne işiten var. Esamemiz okunmuyor.
Bundan sonra daha da kötü olacak bence. Baksana daha nikah bile olmadan. Hem babamı hem Adem'i avcunun içine aldı kadın. Biz de böyle oturup alışacağız herhalde.
O kadar kolay mı? Ne çabuk pes ediyorsun Maksude.
Ya ne yapacağız hala?
Madem Handan aile yemeği veriyor, ben de bu daveti gerçek aile yemeğine çevireceğim. Aziz'i çağıracağım.
Belki Aziz bu davet vesilesiyle ailesiyle sulh olur yeniden. Ne dersin? Handan'a da güzel bir ders veririz.
Allah Allah, çok güzel olur Aziz gelirse. Onu daha ne kadar böyle ailenin dışında tutacağız ki? Adem ne olacak peki? Yani çok zor durumda bırakmaz mıyız onu?
Maksude, bunlar hep Adem'in hatları değil mi? Başka kız yokmuş gibi tutturdu Dilruba Dilruba diye. Aziz'e iftira atmak bu kadar kolay mı ha? Kolay mı?
Doğru diyorsun. Madem benim doğum günüm, o zaman ben de istediğim insanları çağırırım. Kendi sevdiğim, görmek istediğim insanları çağırırım.
Ha şöyle.
Yemeden içmeden de kesildim be Adem. Sakin ol, bulacağım hırsızı.
Sen benim hakikaten kardeşimsin Kenan.
Yok, değilim. Bildiğim kadarıyla benim soyadım Payidar değil.
Soyadı Payidar olanları da gördük.
Her şey durulur, unutulur. Gün gelir yine aile der. Aziz'le omuz omuza yürürsün de benim yanımda her zaman yürüyemezsin. Şu dışarıdaki millete göre bile biz denk insanlar değiliz Adem.
Ne diyorsun Kenan? Sen benim gözümde aileden birisin.
Laf bunlar. Hakikat öyle değil.
Kenan, kardeş olmak için kan bağına gerek yok. Hadi ben.
Hayırdır, nereye?
Maksude'nin doğum günü var. Ona bir hediye bakacağım. Küçük bir kutlama yapacağız.
Eğlence var.
Aile arasında bir kutlama. Sen de gelmek ister misin? Aileden sayılırsın.
Gelmeyeyim ben. Münasip kaçmaz.
Münasip. Akşam bekliyorum.
Maksude Hanım.
Maksut?
Aziz.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsuna geldim Aziz.
Hoş geldin.
Bir de tatlı getirdim. Arkadaşlar tatlı yesinler, tatlı çalışsınlar diye.
Zahmet etmişsin. Nuri, tatlıyı arkadaşlara dağıt.
Buyur beyim. Baş üstüne beyim.
Gelsene. Bu akşam benim doğum günüm için bir yemek düzenlenecek evde. Sen de gel olur mu?
Maksut şimdiden tebrik ederim ama ben gelemem. Yemek olmaz.
Aziz ne olursun. Ben hakikaten çok bıktım artık. Çok yoruldum bu küskünlüklerden.
Maksut ısrar etme. Bunca olandan sonra.
Sen kendin demiyor muydun? Yeniden bir aile gibi bir zaman geçirelim. Bir gece ne olur benim hatırım için. Senden istediğim tek hediye bu Aziz. Ne olur.
Peki geleceğim.
Bir tanesin. Çok sevindim. Efnan, seni de bekliyoruz.
Ben.
Olmaz.
Niye olmazmış?
Yok ben gelmem zaten. Aziz Bey doğru diyor. Zaten Galip Bey de almaz beni.
Aşk olsun, babam öcü mü benim?
Yok öyle değil elbet.
Efnan orası benim de evim. Hem halam da çok istiyor gelmeni.
Ben rezil ederim sizi partallığımla.
Halam demişti böyle bir bahane bulacaksın diye. Biz sana bir elbise seçtik. Umarım beğenirsin.
Benim için. Elbise.
Hı hı. O zaman ikinizi de bekliyorum akşam. İyi çalışmalar herkese.
Teşekkür ederiz.
Efnan. Olmaz. Gelmeyi aklından çıkart.
Gelmem zaten.